Efendim aynı saldırıda Mehmetçiğimiz şehit olmuş, köpeği Atmaca ise yaralanmıştı. Şehidimizin emaneti Atmaca'yı ailesi sahiplenmişti. Atmaca bugün Kurban Bayramı öncesi ailesiyle birlikte şehidimizi ziyarete gitti.
Hiç korkma. Yanınızda kalacak. Biz size bunu emaneti bırakacağız.
Aynı saldırıda Mehmetçiğimiz şehit, köpeği Atmaca da yaralanmıştı.
İnşallah.
Ahmet mi emanetim kuzum? Ahmet'imin emaneti.
Şehidimizin emaneti Atmaca bayram öncesi şehitliğe gitti.
Ahmet burada.
Veteriner uzman onbaşı Ahmet Akdal, Zeytin Dalı Harekatı bölgesinde teröristlerin düzenlediği saldırıda şehit olmuştu.
7 Nisan'da şehit verdik. Bugün burada şehidimin mezarı başındayız.
Şehidimizin mayın arama köpeği Atmaca da o saldırıda yaralanmıştı.
Şehidimin bir emaneti, bir köpeği vardı. Kendisi veteriner uzmandı. Mayın arama köpeğiyle görev yapmaktaydı. Bu köpeğimiz de Ahmet'imin şehadeti sırasında yaralandı. Gazi oldu.
Şehidimizin ailesi oğullarının emaneti olarak gördükleri Atmaca'yı sahiplenmek için Türk Silahlı Kuvvetleri'ne talepte bulunmuş ve o talepleri kabul edilmişti.
Oğlumun emanetini getirdiler. Gazimi getirdiler. Bir gazi olarak, oğlumun emaneti olarak bakacağım ben buna. Bu artık benim evladım.
Türk Silahlı Kuvvetleri 3 aylık tedavisinin ardından sağlığına kavuşan Atmaca'yı şehidimizin ailesine teslim etmişti.
Hadi Ahmet Atmaca. Hadi Ahmet. Nerede oğlum? Çok mutluyum. Sanki yavrumdan bir parça geldi bana. Onun kokusu var üzerinde.
Şehidimizin babası Feramuz ve annesi Remziye Akdal, şehidin emaneti Atmaca'yı da alıp Kurban Bayramı öncesi şehitliğe gitti. Şehit oğullarını emaneti Atmaca'yla birlikte ziyaret etti.
Göster resmini göster.
Atmaca'ya şehit Ahmet Akdal'ın mezarındaki fotoğrafını gösteren aile daha sonra şehidin mezarı başında Kur'an okuyup dua etti.